Fark etmez de benim yanıma gelen adam bağıracak yalnız bak aşağıdan geçen bağırılmadı, iki sürü geri gitti.
Ya acaba kalabilir mi? Orada da çıkar çıkmazsa acaba ya?
Dün ben sen dedin ya iz kesti, iz kestim, o domuz oraya çalışmış yalnız.
Ya akşam Apogil görmüş.
Tamam aynı domuz işte ya.
Ha.
Kalabalık olan.
Ya bir daha abi gümele mi yapılıyor önce?
Çavuş bence arızı yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ardı sen
Arızı yapalım abi. Ne olur ne olmaz. Gümeli yaparsak kısa cana.
O zaman
Ağrısı da %100 vardır yani.
Evet.
Ardış'tan sonra yapam oraya yaparsan.
He. Duruma göre.
Getir getir. Sırayla ver.
5 ola.
Söyleyin abi. Kime kime takacağız? İndiriyor. Şey mi?
3 ateş al.
Getir. Bu ikiye tak. A 5.
Arabada kalmış.
6 kör barak.
Yaz kör barak 6. Bir kaldı.
Ben geleyim lan istersen.
Oğlum benim çakmak bile yok ya.
Yok gel sen gel.
Çavuş orada her yer şey. Geçen çocuklar biliyor. Ahmet'in olduğu yer var. Her yer orada her yere vurabiliyor. Her yere.
Geçen yine senin Adalı'ya geldi orada.
Tamam olur.
Halledemedi.
Tamam.
Ya burada her sıkışınca her yere vuruyor.
Yapacak bir şey yok hocam. Kime denk gelirse. Nasip bu iş.
Yani biz en zaten önde dağıtacağız mümkün olduğu kadar.
Tamam.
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 Hadi hayırlı avlar olsun.
Hadi sağ ol hocam. Oh, bugün yine bir ava geldik karda. Geçen 2 haftadır gitmiyoruz. Kar muhalefetinden dolayı 2 haftadır gitmiyoruz. Bu hafta başladık. Şimdi hay başladı. Bakalım.
Sürü gidiyor lan.
Nereye duracağını biliyor musun Haluk abi?
Ben biliyorum.
Biliyorum.
Tamam.
Yolu belli. Bir şey yok.
Hacı bağır sürü gidiyor hacı. Hacı bağır sürü gidiyor aşağı doğru. Abi ben tam direkteyim. Bak tüfek atılı aşağı doğru gidiyor sürü. Niye gelmez lan bu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir güzel karda domuz avı yaptık. 2-3 haftadır domuz avına gitmiyorduk. Kar muhalefetinden. Bugün geldik. Bir sürü denk geldi bana. Yani birinci bağda bir tane tek azılı vuruldu. Onu da Adalı vurdu. Neredeyse Adalı?
Burada burada.
Adalı vurdu. Küçük bir azılı. Büyük bir azılı değil ama küçük bir azılı. Yine bana geliyormuş ama Adalı önümü kesmiş. Araya girmiş. Vurmuş. Sağlık olsun. Ondan sonra ikinci bağa geldik. İkinci bağda çok güzeldi. Köpekler daha sallar salmaz buldu. Sonra tek tük gitti. Teklemeler geçti. Sürüler falan. Bize bir sürü denk geldi. Akın vurmuş, Enver vurmuş. Onlara da bakmaya almaya gideceğiz. Sonra bölünen sürüden 5 tanesi yola atlamış. Onlara da Tamer atmış galiba.
Burada at. Burada atmış.
Tamer vurmuş onları. Şimdi onu almaya gittiler. O da o içeride. Kan döke döke gitmiş. Yani bugün gayet güzeldi. Kısa gün, bir de öğlenleyin geldik hava. Ama güzel azıllar Ahmet'e denk gelmiş.
Bana sürü geldi abi.
Sürü mü?
Tarlalara geldi.
Sürü geldi.
Sürüyü püskürttüm ben. Kaçırma maçına.
İçeri girdi.
Atlatmadık hiç.
İki tanesi de vuruldu zaten. Şunlar.
Demek ki o
İçeriye soktuk sürüyü aynen.
Hiç atlatmadık abi, hiç atlatmadık.
sürü de bize gelen sürü zaten. Çünkü siz bizden önce silah attınız.
Aynen abi.
Muhtemelen bize gelen sürüydü. Vallahi domuzlar çok iri arkadaşlar. Kış olmasına rağmen hani zayıflamamışlar. Çok iriler. Yaklaşık 7-8 domuz vuruldu. Çok iyi bir vuruş çekimi yapamadık. Çok çalıların arasında gidiyordu. Bakacağız, göreceğiz nasıl oldu, nasıl gitti. Öndekini attım. Tam peşinden gidiyordum. O ara tüfekler atılmaya başlayınca geri yerime koşup geldim. Çünkü geri çıkar gelir diye.
Bugün kısa öğlenleyin bir av yaptık. Maceralıydı ama Uğur arabayı batırdı.
Evet, arabayı batırdık.
Tarlaya oturttu. Onu vinçle çektik. İşte evet.
Evet, arkadaşım biri dediği de kendisi telefonu kaybeden.
Yani aslında abi birde geldik, saat 5 bile olmadı Haluk abi.
Hilmi telefonu kaybetti. 2 saat telefonu aradık.
Yani o kadar kısa zamanda yani iyi domuz bulduk yani.
Vallahi yani kısa zamanda iki bağ çok güzel.
Aynen.
Hatta iki köpek daha şu anda domuz kovuyor. Şimdi ona bakmaya gidecekler arkadaşlar. <clears throat> Vallahi güzel av oldu. Kısa günün kârı, vuran arkadaşlara, yaşayan, heyecanı yaşayan bütün arkadaşlara helal olsun. Herkese rast gelsin.